Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber dönen sandalyede mi daha iyi ders çalışılır yoksa normal yani sabit dönmeyen sandalyeyle mi daha iyi ders çalışılır arkadaşlar, onları tartışacağız. İzninizle hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Dönen sandalyede mi daha iyi ders çalışılır yoksa normal sandalyede mi daha iyi ders çalışma verimliliği alabilirsiniz arkadaşlar, onu tartışacağız. Hemen geçiyoruz videomuza. Arkadaşlar öncelikle dönen sandalyenin faydalarını anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar mesela LGS çalışıyorsunuz. 1-1,5 saatlik ders çalışacaksınız. Normal dönen sandalyede hareket edebilirsiniz. Yani sürekli hareket halinde olabilirsiniz. Vücudunuz aynı pozisyonda kalmaz. Ama normal sandalyede sürekli hareket etmeyeceği için sürekli aynı pozisyonda ders çalışmak zorunda kalırsınız arkadaşlar. Böyle olduğunuzda da omurgalarınız açısından zararlı bir durum. Yani bu açıdan dönen sandalye arkadaşlar gerçekten de artılarından biri bu durum arkadaşlar. Dönen sandalyenin sabit sandalye ile hareket zor olur. Yani mesela arkadaşlar yere silginiz düştü. Dönen sandalye ile çok kolay alabilirsiniz. Bu şekilde silginizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ama normal sandalye ile ayağa kalkmanız, itmeniz lazım arkadaşlar. Yere koymanız, tekrar kaldırmanız lazım. Böyle ayarlamanız lazım arkadaşlar. O açıdan da onun zararları faydasından fazla diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. O yüzden onlar da dönen sandalyenin faydalarından biri arkadaşlar. Yere fazlaca bir şey düşünce veya kapı çalınca hızlıca arkadaşlar lastiklerle geriye itip çıkabilirsiniz. Kapı çalınca ve benzeri durumlarda size daha iyi bir deneyim sağlar arkadaşlar. Arkadaşlar ikincisi de böyle masanızın boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Mesela ben kaldırıyorum. Evet arkadaşlar şu an daha da yükseldim. Çünkü daha da yükselttim veya şu an aşağı iniyorum bakın. Evet arkadaşlar masanızın boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra benimkinde şu özellik var arkadaşlar. Böyle açtığınızda yaslandığınızda yana gidebiliyor. Bu şekilde arkadaşlar kilitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde daha kolay oluyor arkadaşlar böyle. O yüzden de arkadaşlar şöyle tekrar kilitleyebiliyorsunuz ya da böyle aşağı atıp kilitlerseniz böyle kalıyor arkadaşlar. Siz kalksanız da kilitleme özelliği var. Bu açıdan da dönen sandalye gayet önemli arkadaşlar. Ama dönmeyen sandalyede de yani sabit sandalyede de bu durum var. Arkadaşlar şimdi dönen sandalyenin bir kötülüğünden yani negatif durumdan bahsedeceğim. Böyle arkadaşlar bazıları dönen sandalyeye oturunca bir saat ders çalışamıyor arkadaşlar. Böyle sürekli dönüyor. Böyle falan yapıyorlar arkadaşlar.
Böyle şekilde dönüyorlar, gidiyorlar. Böyle canlı derslerde falan böyle oynuyorlar arkadaşlar. Şöyle oynuyorlar arkadaşlar. O bakımdan da dönen sandalyenin zararları var. Sadece dönen sandalyeyi iyi amaçlarla kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar izliyorsunuz videoları ama arkadaşlar hala kanalımıza bir abone var. O yüzden artık yavaş yavaş bırakmayı düşünüyorum YouTube'u. Lütfen beni desteklemek istiyorsanız kanalıma bir tane kırmızı tuşa basın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bundan sonra da çay mı kahve mi videoları ya da uçlu kalem mi kurşun kalem mi videoları da gelecek. Başka videolar istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olan herkesin yorumlarını yapacağım arkadaşlar. İyi akşamlar.